Çalıştır. Birinci viteste sür, birinci viteste. S'ye bas, S'ye. Bir daha bas. Tamam, şimdi birinci vites çalıştır. Geri geri git. İkinci viteste çalıştır. Tamam, şimdi gel. Tamam, geri geri git. Tamam. Üçüncü viteste çalıştır. Geri geri git. Tamam. Şurada kornası var. Müzik değiştiriyor bu müziği.
Another sunrise, another sunset.
Burası korna.
All be yesterday. Another
Şurada beşik gibi sallama programı var. Şuna bastım mı beşik gibi sallanıyor.
Like you wish to take what we lose. What you want isn't what you have. What you have is nothing.